17 Mayıs 2024 tarihindeyiz. Şu an 19 Mayıs etkinlikleri kapsamında düzenlenen bisiklet turundayız. 19 Mayıs 1919 tarihinde Mustafa Kemal ve arkadaşları Bandırma vapuruyla, saygılar, arkadaşlarla beraber Samsun'a çıkmışlardı. 9. Ordu müfettişi olarak görevlendiriliyor Mustafa Kemal. Samsun'da özellikle Türklerin Rumlara baskı yaptığı, Hristiyanlara baskı yaptığı ve bu baskıların sonlandırılması için Mondros Ateşkes Anlaşması'nın 7. maddesi gereğince 9. Ordu müfettişi olarak Samsun'a çıkıyor. Tabii Mustafa Kemal ve arkadaşlarının amacı Anadolu'ya geçip Anadolu'da bir kurtuluş hareketini başlatmaktı. Samsun'dan Havza'ya, Havza'dan Amasya, Erzurum, Sivas, akabinde Ankara'ya geçiliyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyordu. Ve Samsun'da yakılan Kurtuluş Meşalesi Anadolu'nun birçok yerinde karşılık buluyor ve Kuvayi Milliye Birlikleriyle beraber Anadolu tekrar şaha kalkıyor. Türk milleti bu toprakların Türklere ait olduğunu ve işgalin gerçekleşmeyeceğini dünyaya haykırıyorlardı. Ve biz de 19 Mayıs 19 Mayıs, Elif Hanım da arkamda sağ olsun, videoyu alıyoruz. 19 Mayıs 1919'un o kahramanca her daim
Her 19 Mayıs'ta bisiklet turlarımız olacak.
Olacak. Elif Hanım da maşallah. Evet.
Oh my gosh. Hocam siz bırakın videoyu.
Ve selamünaleyküm beyler, saygılar. Ve bu kutsal mücadeleyi veren Minmin grubunu, Hamza grubunu, Felah grubunu, Kuvayi Milliye'nin yiğit kahramanlarını saygıyla, rahmetle anıyoruz. Biz de onların torunları olarak şu an bisiklet turuyla onların aziz hatırasına saygılar diyoruz. Elif Hanım, son kez söyleyeceklerin var mı?
Tabii ki de herkes bilsin, herkese bindirin, herkese tavsiye edin. Hepinizi seviyoruz.
Saygılar.
Kocaman görüşürüz.
Eyvallah, sağ olun.
Motorları maviliklere sürüyor.
<laughs> Selamlar, görüşmek dileğiyle. Kırşehir Belediyesi'ne de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sağ olsun Selahattin Başkan'ın güzel bir etkinliği. Devam ediyoruz. Var olsun Kuvayi Milliye. <laughs> Değil mi?
Tabii ki de.
Kuvayi Milliyecilere de buradan selam.
Selamlar olsun.
Evet.